Aa,
Selam. <laughs> Gel Rüzgar'cığım gel yabancı gel gel.
hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim sağ olun.
Akşam akşam geç saatte rahatsız ettik ama girebilir miyiz?
Tabii buyurun, buyurun.
Ya ne rahatsız Rüzgar'cığım ya yabancı yer değil ki ya. Kendi evin gibi gel ya. En yakın arkadaşım Haluk'un evi. Haluk yok mu?
Daha gelmedi.
Gelmediyse sorun değil ya. Biz de sizle muhabbet ederiz. Belki tek başınıza evde sıkılıyorsunuz. Hoşluk olur. Haluk gelince de o da katılır.
Yardımlarınız için küçük bir teşekkür.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, zahmet olmuş.
Yani kusura bakmayın yani. Ben dedim giderken dedim bir kilo dedim baklava alalım dedim yani. Hem tatlı yeriz dedim hem tatlı konuşuruz dedim. Yok dedi mutlaka dedi orkide alalım dedi. Meltem Hanım dedi orkide sever dedi.
Doğru, çok severim de siz nereden biliyorsunuz bunu?
Hatırlıyorum işte. Bir ara söylemiştiniz.
Allah Allah. Hiç hatırlamıyorum ama neyse buyurun, buyurun, buyurun.
Gel Rüzgar'cığım gel ya geç geç otur şöyle kendi evimmiş kendi koltuğummuş gibi otur. Otur rahat et ya. Bizim evimiz sayılır yabancı değil. Ha şöyle oh be. <laughs>
Kahve?
Ben bir kahve alırım.
Efendim söylemeye gerek yok herhalde ya biliyorsun.
Hemen getiriyorum.
Sağ ol. Ya. Nasıl ama bak ne kadar şirin, ne kadar güzel bir ev değil mi? Bak teras falan da var şu tarafta. Çok güzel vallahi. Küçük küçük ama güzel. Gayet güzel vallahi.
Evet. Çok güzel ev. Çok, çok zarif.
Böreklere bak. Vallahi muhteşem gözüküyor. Nasıl da acıktım. Böyle yesim var. Ancak kahvemizi içelim.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Oh, çok teşekkürler.
Buyurun. Afiyet olsun.
Yine her zamanki gibi tam kıvamında. Her nasıl tutturuyorsunuz hayret ediyorum.
Afiyet olsun. Hayırdır? Bir sorun mu var şirkette?
Teessüf ederim Meltem Hanımcığım. Bizim şirkette sorun olmaz. Buna en iyi siz bilirsiniz. Yani şimdi Rüzgar Bey dedi ki birkaç bir şey sormam lazım dedi. Eksik kalmış. Yahu bu da tam işkolik çıktı. Tam diyorum bırak işi diyorum. Hadi diyorum gecelere akalım diyorum. Yok diyor. İlla diyor Meltem Hanım'a bir şeyler sormam lazım diyor. E dedim sor. Hadi gidelim de sor.
Öyle mi? Buyurun.
Meltem Hanım, bu Gelecek Akademisi eğitimleriyle alakalı aklıma takılan bir iki soru ve malum önemli bir konu. Vakit kaybetmeden size gelelim de sorularımı sorayım istedim. Kimsenin işinden olmasını istemeyiz biliyorsunuz.
Ya tabii, tabii, tabii. Seve seve yardımcı olabilirim. Neydi konu?
İşte, işte bu. İşte gerçek ekip çalışması bu. Yalnız belli ki siz bayağı bir konuşacaksınız yani. Ben şu kahvenin üzerine bir de bir su içeyim. Şöyle bir su alabilir miyim sizden? Sonra zaten acıktım hemen böreğe gireceğim.
Tamam.
Su satıyor. Kahve satıyor yani. Ya halime bak ya. Görüyor musun Rüzgar'cığım ya? Şu hale bak ya. Şu halime bak ya. Yani böyle her şeyi aynı anda öten o sanal bebekler gibiyim ya. Acıktım, susadım, tuvaletim geldi. <laughs> Müsaadenle o yüzden bir lavabo hakkımı kullanmak istiyorum. <laughs> Acıktım, susadım, tuvaletim geldi. Acıktım, susadım, tuvaletim geldi.
Ben geldim.
Atma şunu.
Merhaba, Rüzgar ben.
Haluk. Meltem. Mutfak.
İşimiz var şimdi Haluk.
Mutfak.
Biz hemen döneriz.
Kim bu?
Sana ne?
Elin adamı evimde ve sana ne mi diyorsun?
Evet, sana ne? Seni hiç ilgilendirmez.
İlgilendirir. Aynı evde yaşıyoruz.
Misafir. Misafir ne demek biliyorsun değil mi? Evet, nerede kalmıştık Rüzgar Bey?
Ispanaklı börekte kaldık ya. Ispanak var değil mi içinde bunun?
Evet.
Ağız tadıma çok uygun. Harika, gerçekten çok güzel olmuş.
Orası benim yerim.
Aa, pardon tabii.
Rüzgar Bey kusura bakmayın yani aslında bu koltuk daha rahat. Yani Haluk o yüzden size böyle dedi. Buyurun siz benim yanıma gelin.
Olur, olur.
Yok yok, şöyle de oturabilirsiniz aslında.
Yo yo benim yanıma gelin daha iyi.
Yok yok, buraya oturabilir.
Beraber çalışacağız zaten.
Tamam, olur.
Burası benim bölgem.
Tamam o zaman biz gidelim. Benim bildiğim çok güzel bir yer var. Orada çalışalım. Ne dersiniz?
Benim bölgem olabilir ama siz de kullanabilirsiniz.
Yo biz seni hiç rahatsız etmeyelim. Bence biz gidelim dışarıda çalışalım. Hadi.
Gidelim.
Yok yok, burada çalışın.
Kal.
Bence biz gidelim.
Gidelim.
Mutfak.
Mutfak.
Pardon, siz nereye gidiyorsunuz?
Bildiğim çok güzel bir yer var. Adı seni ilgilendirmez. Misafirimi alır giderim.
Git. Nereye gidiyorsan git. Al o kılçığı ve git. Buraya her istediğin arkadaşını getiremezsin. Personel müdürü.
Ne demek getiremezsin ya? Bak kapının üstündeki kurallara bir daha oku bakalım ne yapabiliyorum. İstediğim arkadaşım eve gelebilir. Kurallarda yazıyor. Kaldı ki sen o kurallardan fazlasıyla yararlandın Haluk.
İyi gidin. Gidin.
Gitmiyoruz. Burada çalışacağız. Çok istiyorsan sen gidersin.
Yahu gazete koymuşsunuz lavaboya. İnsan okumadan çıkamıyor. <laughs> Vay vay Haluk'cum. <laughs> En yakın arkadaşım, can dostum, kan kardeşim. Özledim, çok özledim. Tanıştınız mı Rüzgar Bey'le? Şirketimizin yeni çalışanı. Meltem Hanım'ı geri dönmeye ikna edemeyince ben de Rüzgar Bey'i getirttim ta İtalya'dan.
Tanıştık.
Ah, iyi. O zaman sana muhteşem bir haberim var Haluk'cuğum. Muhteşem. Bil bakalım Rüzgar Bey ne? Tahmin et. Bekar. Hoşuna gitti değil mi? Çok hoşuna gitti. Suratından belli. Yahu güzelliğe bak. Bundan sonra iki kişi değiliz. Üç kişiyiz. Alemlere üç kişi akacağız. Ve de bakar mısın ya şuna? Gayet yakışıklı, karizmatik, havalı. Ya aynı ben. Ah, işimiz kolaylaştı ya. Bu kadın mıknatısı bundan sonra bütün hatunları çeker, komşu da pişer, bize de düşer. <laughs>
Çok eğleniriz.
Öyle öyle. Dostlar, Romalılar, vatandaşlar. Ben müsaadenizi isteyeceğim. Gitmem lazım. Bilin bakalım beni kimler bekliyor. Tahmin edin. Kızlar. Yahu arka arkaya 5. mesaj. Haluk'cum ne yapacağım yani? Çok zor ya. Paylaşılamayan erkek olmak çok zor. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. En kısa zamanda. Yalnız sağlam çocuk tuttum ben. Hadi, hadi görüşürüz.
Arda Bey keşke sizi de bıraksaydı ya.
Haluk'cum bizim daha işimiz bitmedi değil mi Rüzgar Bey? Yapacak işlerimiz var.
Estağfurullah Meltem Hanım, eğer Haluk Bey'e rahatsızlık veriyorsak çalışmamıza dışarıda da devam edebiliriz. Benim için hiç fark etmez.
Yok yok yok. Bana rahatsızlık vermiyorsunuz. Siz keyfinize bakın. Yani ben eşimin işine saygı gösteren bir adamım.
Eski eşim diyecektin değil mi Haluk'cum?
Ha evet, onu öğrendim. 2 gün sonra boşanma davanız varmış değil mi?
Ya aslında uzun zaman önce bitmiş bir evlilik ama işte resmi prosedür.
Evet. Sahi sizin kızınız yurt dışında mı hala?
Aa, siz nasıl hatırlıyorsunuz böyle bir şey?
Hatırlıyorum işte. Hafızam iyidir.
Pardon, siz nerede tanışmıştınız?
Biz 3 yıl kadar önce bir fuarda tanıştık.
İzmir'de.
Aa, yani şu gitmeni istemediğim fuar.
Her zamanki gibi. Ama artık engel tanımayacağım.
Ne zaman engel tanıdın ki? Bak şu anda engelleyebiliyor muyum seni? Hayır.
Engellemeye çalışmam bile yeterli Haluk'cum. Neyse biz işimize bakalım. Ya böyle hiç börekle falan olmadı. Bir şeyler atıştırmak ister misiniz?
Olur, size de zahmet olmayacaksa.
Aa, rica ederim. Ne demek? Hemen hazırlarım ben.
Yalnız evde ottan başka bir şey yok. İsterseniz ben sizi dışarı çıkarayım, böyle bir kebapçıya gidelim ha.
Ben zaten vejetaryenim Haluk Bey, teşekkür ederim.
Aa, harika. Haluk'cum evde senin yiyeceğin pek bir şey yok. İstersen sen bu akşam dışarıda lap lap kebap ye ha?
Yo, ben de bu akşam böyle sebze, bitki, yeşil bir şeyler yiyeyim. Detoksa başladım da.
Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.